Audio Jungle.
Herkese merhabalar arkadaşlar, Age of Civilization ikinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bölümümüze başlamadan önce aşağıdan beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ee, ve bugün sitemizde beş adet daha yeni senaryo paylaştık. Onları gidip isterseniz indirip oynayabilirsiniz. Telefon ve bilgisayar için uyumludur. Ee, arkadaşlar biz şimdi bir önceki bölümde neler yaptık konusuna gelelim hemen. Eratna Beyliği'ne saldırdık. Ondan sonra e, isyanlarla falan uğraştık derken böyle bir konuma geldik. Görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kalemiz var. sekiz tane bu kalemizi korumamız lazım. Çok dikkatli oynamamız lazım. Çünkü bakın asker basınca görüyorsunuz ne kadar asker çıktığını. Ee, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Candaroğlu Beyliği'ne, e, Ramazanoğlu Beyliği'ne ve Gürcistan Krallığı'na saldıracağız. Eğer Bizans şu an yıkılma sürecinden girmezse Bizans'a da girebiliriz. Ee, bilginiz olsun. Şimdi öncelikle buraya çekeceğim askerlerimi. Gürcistan Krallığı'na direkt olarak savaşa başlayacağım. Ee, askerlerimi kalelerden çıkartacağım. Kalelerde çünkü bayağı asker var. Konya'da zaten biz de görüyorsunuz. Hastalıklar. Devlette hastalıklar başladı. Allah be. Zonguldak ve Eskişehir'den nüfus azaldı, iyi mi? Tamam, bir asimilasyon yapalım Trabzon'a hemen. Ee, Trabzon'u bir asimilasyona sokalım. Kaleden çünkü asker çıkartmamız lazım oradan. Şimdi ben Konya'dan asker gibi bakın görüyorsunuz. Konya'dan çıkan asker sayısına bak. Yatırımları kıstım. dört yüz altmış üç bin ekonomi var. Buradan da asker bastım. Şu an Bizans'ın bana karşı savaş ilan etmesini hiç yani çok saçma olur. Bizans bana karşı bir savaş ilan edemez. Ee, şu an Bizans'a saldırmayacağım zaten. üç yüz kırk yedi bin ekonomi inmiş ama güvenmiyorum abi. Kurtarabilir kendini. Ben aksi takdirde bir şey olur diye ilişki geliştirmeye devam edeceğim. Ee, ondan sonra Memluklarda da aynısını yapacağım. Memlukları çok hızlı bir şekilde yıkacağım bu arada. Aşırı hızlı şekilde. Şimdi Orhan Gazi'mle birlikte çekilelim sınırlara. İngiltere Krallığı bana barış yolluyor. Kabul ediyorum. Yeniden barış yolluyor. Anlamadım ki. Dalga geçiyor herhalde. Orhan Gazi Candaroğlu seferi. İhlak et. Hop, Candaroğlu'ndan bu kadar toprak aldık. Güzel. Ee, zaten alternatif oynuyoruz. Yani ben kendi istediğim yerleri alabiliyorum bazen. Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Tarihe uygun bir şekilde gidemiyoruz bazen. Şimdi Cide'yi falan buralardan asimilasyondan geçirdik güzel bir şekilde. Daha da büyüdük Osmanlı olarak. Gürcistan'ı yıkmam lazım. Görüyorsunuz Rusya şu an yok ama Altın Ordu Devleti falan var burada. Yakında yeni Rusya kurarlar oraya da. Şimdi buraya basıyorum askerlerimi. Bu arada Anadolu'yu fethedemedik daha ya. Vallahi bak.
Hemen şuradan askerlerimizi basalım. Bu arada aşağıya açıklama kısmına Twitter hesabımı bırakacağım. İsterseniz de oradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, savaş ilan et diyeceğim bakalım. Gürcistan beni savunabilecek mi bu kadar askerle? Şu an asker nüfusumuz kaç? kırk bir, kırk binlik bir ordumuz var. kırk bin ordu. Hmm. Tutamaz bence. Bak gerçekten tuta-, tutamayabilir. Şimdi hocam. Senaryo bu arada ben kendim düzenledim. Geç, e, yavaş geçme sorunlarının hepsini falan çözmeye çalıştım olabildiğince. Umarım oynayabilmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi Gürcistan'ın burada on üç, üç bin ordusu var. üç bini buraya yollasam. Şu şekilde bir ordu paylaştırsam buraya. Şuraya da şu kadar. Hepsinin fazlasını yap-, attım ki belki giremez diye. Açıkta, e, yorumlar kısmına challenge önerilerinizi kesinlikle yazın. Bayağı challenge stoğu yapıyorum çünkü. Yakında Age of Civilization ikinin içinden geçeceğiz var ya. Öyle bir şey olacak ki. Bak buraya asker yolla dedim. İyi bakın şimdi. Ardahan'a nasıl gireceğiz? Hop. Ardahan'ı aldık direkt abi. Şimdi Gürcistan'ın tüm topraklarını alamayabiliriz. Ee, sebebini biliyorsunuz zaten. Savaş uzun sürünce otomatik böyle oluyor. Ya da kendi ekonominden yüksek birisine saldırdığınız zaman ondan tüm topraklarını alamıyorsunuz arkadaşlar. Bunda bilgisinde olun. Ee, ben de yeni yap-, <laughs> bazı şeyler yeni öğreniyorum oyunda. Şimdi bu Gürcistan'ın kalesini ele geçirdik biz. Ama denize çıkarma yaptık. Çözülemedik orada. Devlet ayak, ma-, ayaklanmalar bastırıldı. Güzel. Şimdi elli ikilik bir şeyim var. Bak görüyorsunuz abi, fazla alamıyoruz dedim size. Hemen talepleri göndereceğim. Ee, savaşı kabul etmezse, barışı kabul etmezse daha doğrusu savaşa devam edeceğiz. Buradan devam et. Güzel. Hepsini alamazdık zaten. O yüzden barışımızı hızlı bir şekilde yaptık. Askerlerimi toplayacağım. İsyanlar çıkmadan denize çıkartacağım tüm askerlerimi. Sebebini biliyorsunuz. Asimilasyonlar tam olmuyor yoksa. Görüyorsunuz, tamam. Basalım abi. Şöyle bas. Güzel. Ee, bir de asimilasyon gelebilir. Gelmedi. Güzel. İngiltere Krallığı'ndan bir şey daha geldi. Bu arada yakında İngiltere Krallığı'yla sömürge devletlerine falan başlayacağız. Onları da size söyleyeyim. Yani kendi işte Avrupa, Afrika'yı sömüreceğiz abi. Kısaca bu şekilde. İsteyenler yoruma yazabilir onu da. German yolları vasal yaptık. <laughs> Ben onları almıştım. Neyse bir daha alırız. Ben Candaroğlu'na saldıracağım ya. German yollarını madem vasal yaptık. Hakaret et abi. Ben istemiyorum. Git şuradan. İhlak talebi. Al seni saldım. Yürü. Adam geldi yıkıldı gitti. Bu, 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 bu kale bana lazım oğlum. Ben salamam kalemi. Kusura bakma. Hemen.
Candaroğlu Beyliği'ne bir çökelim abi, değil mi? Candaroğlu Beyliği biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet döneminde de vardı. Ve bunlar çok üçkağıtçı bir devlet olduğu için hemen bunları alıyoruz. Trabzon İmparatorluğu da vardı gerçi ama artık yok. Senaryo zor. Hala Anadolu'dan çıkamadık ya. Şimdi Memlük Sultanlığı Ramazanoğlu Beyliği'ni yıkmış. Memlük Sultanlığı yıktığına göre burada Necit Emirliği, Delhi Sultanlığı, oğlum bu ne? Yuan Hanedanı. Biz bunları nasıl alacağız? Hmm. Abi bak, Bizans'ı işgal ediyorlarken ben de şöyle sınırlara asker çeksem. Hafiften Bizans'a baksanıza, Bizans zaten geçemiyor. Şöyle Bizans'a saldırsak, Ankara'dan falan asker falan bassak. Fatih Sultan Mehmet dönemine girmeden e, Orhan Bey ile İstanbul'u fethetsek. Nasıl olur abi? Bence iyi olur. Çünkü tipe baksanıza. Orhan Gazi'nin çocukları, kutlu günlerimiz. Maşallah çocuklarımız oldu. Edirne'ye hemen bir kale basıyorum. Edirne'ye yavaş yavaş taşıyacağız oraya doğru. Gözetleme kulesi de basacağım abi. Edirne'ye bir modifikasyonlar yapalım abi. Gözetleme kulemiz geldi güzel bir şekilde. Ee, Candaroğlu Beyliği'ni hemen alıyorum. Bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlar şimdiden çok şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan eğer bölüm hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz veya abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen Sinop'u da böyle asimilasyonu aldık güzel bir şekilde. Tamam. Ee, Hearts of Iron dörtte bu arada sınavlar bittikten sonra Hearts of Iron dörde başlayacağız. Online bir şekilde oynamaya çalışacağız ekibimizle. Onları da size söyleyeyim, bilginiz olsun. Zaten Twitter hesabımızdan falan duyuracağım. Aynı zamanda Instagram'dan da. Şimdi Bizans düştü abi. Baksanıza Altın Ordu devletine bak. To- toprak erişimimizi istiyor. Da Altın Ordu oğlum ya, ne yapacağız biz bu Altın Ordu'yu? Bakalım Konstantin'e bu kadar asker girecek mi? Uy, mis gibi. Tabi Bizans bu kadar değil tabi, değil mi? Adalar almamız lazım, dur. Bizans'ı aldık, güzel. Arkadaşlar başta düzgün oynarsanız, yani benim ilk bölümü izle, izleyip oynarsanız ee, nasıl na, e, nasıl hareket ettiğimi görürseniz zaten hızlı bir şekilde yükselebiliyorsunuz. Başta askerlerinizi kesinlikle harcamayın. Yoksa kalıyorsunuz abi. Oha, Bizans'ın hala askeri mi var? Şuraya bir girelim ya, dur. Şurası da Bizans'ın. O ne oğlum? Bizans'a bak. <laughs> Çık şuraya gir şimdi.
Donanmalarımız güçlü. Güzel. doksan üç oldu. Artık almıyorum lan, istemiyorum, yeter. Ver topraklarını. Şimdi Bizans şuraları versek sekiz. Adaları vermeyeceğim tabii ki, hiçbir şekilde adaları vermiyorum. Savaş tazminatı istesem, para verse bana. Memlük Sultanlığı ile savaşa gireceğim için burayı istemeyeceğim abi. O yüzden tek burayı istiyorum. Tamam. Hem para kazanalım hem de bir Memlük Sultanlığı'na girdiğim zaman burayı kaybetmeyelim. Boştan yere asimilasyon falan yapmayalım diye, e, öyle bir düşünce yaptım inşallah. İyi düşünmüşüzdür abi. Şimdi şurada kim var? Venedik Cumhuriyeti var. Venedik Cumhuriyeti'nin gücü nasıl? Çok güçlü. Boş ver. Saldırmayalım ona. <laughs> altı yüz otuz altı bin. Aslında İstanbul'u fethetmişken, hazır fethetmişken başkentimizi buraya taşıyabiliriz arkadaşlar. Hükümet başkenti taşı. Konstantinopol'a taşıdık başkentimizi. Güzel oldu. Güzel. Gayet güzel. Ee, on beş bin askeri buraya çekiyorum. yirmi bir bin askeri de adada kalmasınlar diye hepsini topluyorum abi. Oğlum yalnız dibimizdeki devleti nasıl yıkacağız hiçbir bilgim yok ya. Hayır, toprak erişim izni vermedim diye şöyle bakıyorum da be. Gepitler burada büyümüş. Eflak burada güzel duruyor da Eflak'a girmemiz lazım. Gerçi Bizans'la barış yapacak desek Bizans bu barışta, e, tam toprak hepsini alamaz Bizans'tan büyük bir ihtimal. Ben de saldırırım o zaman. Şimdi Bursa'yı asimilasyona alalım hemen. otuz yedi bin. Çek bakayım buraya askerlerimizi. Hocam şimdi ben buradan, e, bir kale kuracağım. Kaleyi gözetleme kulesini kur. Gözetleme kulesini kur. Buraya kurma. Şuraya Bingöl'e kur. E, kalemizi de şuraya kur. Kuramıyoruz, dur. Ha, kaleyi de şuraya kur abi. Şuraya da bir gözetleme kulesi kuralım ki çünkü Memlük Sultanlığı abi bu savaşta çok dikkatli oynamamız lazım. Tamam. Kalede, kalemiz kuruldu. Gözetleme kulemiz hazır. Askerleri görebiliyoruz buradan. Ee, Bingöl Bingöl civarı iyi, zayıf. Ama e, bu taraf Malatya tarafı falan çok güçlü duruyor. Büyük ihtimal aşağısı da güçlüdür. Abi Adana'ya bir kale yakışır ya. Adana'mıza hemen bir kale atalım. Güzel. otuz yedi binlik ordumuz var. Şöyle bakacağım. Konstantinopol'dan en çok asker Konstantinopol'dan çıkıyor yine. Tabii bize inananlar olmadığımız için en yüksek nüfus baksanıza seksen bir bin abi. Şuradan bas. Şuradan da bas. Telefona mesaj geldi. Kusura bakmayın eğer ses geldiyse. Şuradan biraz daha basıyorum. Abi ben Memlük'ü tam alamasam da az bir şey topraklarını almamız lazım ya. Memlük lan bu. Yıkmamız lazım bunları. Hadi Orhan Gazi'm. Şu ana kadar iyi gidiyoruz aslında ha.
Şöyle askerleri siz buraya gelin. Siz de buraya abi. Topladık güzel bir şekilde askerlerimizi. Hmm, şimdi hocam. Bunlara bu kadar asker yetmez. Ben en az aşağıya kadar kovalasam yeter. Ha-, Hayfa'ya kadar hedef koyuyoruz, tamam mı arkadaşlar? Hayfa'ya kadar hedefimizi koyduk. Oraya kadar girmemiz lazım. Eğer bu Memlüklerden bu kadar toprak alırsak nüfusu, e, ve ekonomiyi iki katına çıkartabiliriz gibi geliyor. Bir deneyelim bakalım şansımızı. Şuradan bas, beş bin altı bin ordu oldu. Güzel. Savaş ilan et. Gir abi. Bu arada Europa Universalis dördü isteyenler varsa yorumlar kısmına yazabilir arkadaşlar. Bir an söyleyemedim, kusura bakmayın. Şöyle bas abi. Buraya da bas. Güzel. Kalemi, kalesi var burada. Nizip kalesi var bir tane. Nizip kalesine bir girelim bakayım. Adıyaman'ı falan, Diyarbakır'ı da alalım. Güzel. Bak bu kötü oldu işte. Ben e, hemen kırk iki binlik ordu İskenderun'a şuraya çekiyorum. Bunlar da buraya gidiyor. Siz de buraya. Şimdi İskenderun'a girecek büyük ihtimal o askerler. Hareket sırası bize geldi. Güzel. O zaman iyi, tamam, artık giremeyecek. Çünkü ben askerleri çektim buraya abi. beş bin ordu. Ben işte bak. Gücü yavaş yavaş artıyor. Görüyorsunuz. on iki bin Memlük Sultanlığı'ndan asker geliyor. Ee, biraz sıkıntı. yirmi üç bin hemen buraya sokuyorum. Askerlerimin yarısı gidecek büyük ihtimalle. Ne yapacağız abi? <laughs> Hiçbir şey yapamadı. Abi. Ben senden bu kadar toprak aldım. Bana yeter. <laughs> Çok fazla güçlü çıktı lan bu. yedi. İskenderun bana lazım ya. Şöyle ver burayı. Talepleri gönder. Yoksa arkadan asker çıkarmak zorunda kalacağım. Şuralardan asker basıyorum hemen. Oğlum Memlük kaç ekonomisi var lan? beş yüz altmış yedi bin. Benimki daha fazla. Aa, barış yaptık, güzel. Rus Çarlığı gibi değil bunlar ya. Hemen barış yapabiliyorlar. İskenderun bende kaldı. Güzel. İskenderun lazım abi. Hemen askerlerimi çık- çıkartıyorum buradan. Asimilasyonlarımı tam yapayım diye. Ee, Fransa Krallığı ile savaşa girdim. Ya ben, beni niye savaşa sokuyorsunuz ki abi? Barış yap gel. Bir şansımızı deneyelim yine de.
Hayda oğlum, bu tüm barışı yaptı lan. Fransa Krallığı barışı reddetti. Büyük ihtimal Konstantinopol'a çıkarma yapacaktır. O yüzden tüm askerleri Konstantinopol'a çekeceğim. Herhangi bir sıkıntı olabilir diye. elli yedi bin orduyu çektim abi Konstantinopol'a. İstanbul yani. O zamanlarda Konstantine deniyor biliyorsunuz. Şimdi Fransa Krallığı şöyle bir orduyla geliyor bir bana. Herhalde bana geliyor. bin üç yüz altı. Bakayım şöyle nereye geliyorsun? Bana geliyor. Bas abi. Şöyle basıyorum buralara. Adana falan hepsini korum-, korumamız lazım. Şimdi nereye geliyorsun? Ha, buradan çıkarma yapacaksın demek. Gel. Oyunu takip edin arkadaşlar. Yani size saldıran devletler büyük ihtimal uzaktaysa ve güçlüyse onları mutlaka takip edin. Görüyorsunuz ki hepsini yaktık yıktık. Oğlum yalnız şu adamla ilişkimizi geliştirmemiz lazım. Yoksa altın orada bizi yiyebilir abi. altı yüz yetmiş altı bin ekonomimiz var. Hmm. Kimi yıkabiliriz ki şu an? Şöyle yıkabileceğimiz şu var. İlhanlılar var. İlhanlılara girelim hemen. İlhanlılar yemişler abi. Ne oldu lan bunlara? Hemen savaş ilan et. Bu ne lan? Savaş ilan et ya. Et et. Çok geride Afrika'da toprakları var adamın. Ne yapsın burada? Burada şey var. Fransa şeyi var. Krallığı var. Bak yine gelmiş. Biraz sonra şu topraklardan girmeye çalışacak. Oho. Gürcistan ne yaptın ya? Ya ben Gürcistan'ı tam yıkmam lazım. Dur. Ya benim alacağım topraklara giriyor. İşte ben bundan korkuyordum abi. Savaşa devam edecek ama kazanamayacak abi. Bana çıkarma yapamaz ki. Osmanlı Anadolu'da şu an en güçlü devlet biziz abi burada. Bana çıkarma yapması için süper gücü olması lazım yani neredeyse. İlhanlılardan bir toprak alamadığımız için barışımızı yapacağız. Maalesef. Tamam. İlhanlılar bende barışı yaptı güzel bir şekilde. Pomarya şuna karşı koalisyon kuruyor. otuz dokuz altın veriyor. otuz dokuz altında ben koalisyon defter kağıdını bile açmam abi. Bırak git şuradan. Bak işte beni sinirlendiriyor. Şu askerlere denize para yiyecek ama çıkar şuraya abi. Çıkar çıkar. Sen beni sinirlendirmek gel. Gürcistan Krallığı'nı alacağım. Heh, gelsin bakayım şimdi askerlerin. Hadi gelsin. Fransa Krallığı'nın ekonomisine bakmadım ama. Tokatlarım ha. Vallahi bak. bir milyon param var oğlum. Günlük gelir on dört bin.
Gürcistan ekonomiyi katlamış mı? iki yüz doksan bin ekonomisi var. Katlamış, e, ekonomisini. Şuradan direkt olarak Soçi'ye çıkacağız buradan, tamam mı? İşler tamamlandığı gibi görüyorsunuz. Her şeyimiz hazır. Savaşa başlayalım o zaman abi hemen. Savaş ilan et. Konstantinopol'dan askerlerin hepsini çıkartıp Soçi'ye çekiyorum. Hareket puanım bitti. E, işgal topraklarına girmeyeceğim. Sebebini biliyorsun zaten. İlhanlılara kal-, kalır oralar. Başımız belaya girebilir. beş bin beş bin diye paylaştırdım. Soçi'ye girmeden direkt elli yedi bin oraya çekeceğim için girmiyorum hala oraya. Bekleteceğim. Geliyorlar. Kons-, Konstantinopol hemen asimilasyon alalım. Soçi'ye hala girmedim abi. Bekliyoruz. Yine tüm topraklarını alamayabilirim ben bunun. Gel abi. Şimdi Maçkahala'ya diye bir yere çekmiş başkentine. Hmm, sıkıntı var. Hareket puanım yok. Asker al. Asker al. Dur, yanlış oldu. Heh, gir. Başkentte hiç asker yoktur bunun. <laughs> Bak ben size kesin garanti veriyorum. Olsa da iki bin üç bin askeri falan vardır. Bir sıkıntı çıkarmayacak bence. Hiç yokmuş. O ne lan? Başkent insan asker koyar. <laughs> Bak Fransa yine geliyor. Hemen asker alıyorum. Geç abi. Ya Fransa beni yenemezsin abi. Sen o denizlerde şu an güçlü, en güçlü benim. Osmanlı olarak en güçlü benim abi. Şimdi benden aldığı şurası var. Ben burayı almam lazım. O yüzden şöyle bir barış yapacağız. Tamam, biraz daha büyüdük ya. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüze kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, aşağıdan beğenmeyi kesinlikle unutmayınız. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olun mutlaka. Abonelikleriniz benim için değerlidir. Hemen asimilasyonları yapalım şuradan. Ve ekonomimize falan bir bakalım. yedi yüz beş bin ekonomimiz var. Şu an yavaş yavaş Anadolu'nun hakim olmaya girmiş durumdayız. üç milyonda nüfusumuz var. Gayet güzel. Ee, yeni bölümlerimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın.